Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ünlü şarkıcı ve şarkı yazarı Candan Erçetin hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Candan Erçetin hakkında bilgiler vermeye başlayalım. on Şubat bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Kırklareli'nde dünyaya gelmiştir. Lüleburgaz'da Arnavut ve e, Makedon kökenli bir ailenin kızı olarak dünyaya gelen Candan Erçetin <coughs> küçük yaşlardayken Galatasaray Lisesi'ni kazanarak İstanbul'a yerleşmiştir. Sonraki dönemlerde şan eğitimi almış, İstanbul Üniversitesi'nde Klasik Arkeoloji bölümünü bitirmiştir. Okuldaki son senesinde Halley şarkısıyla Türkiye'yi bin dokuz yüz seksen altı Eurovision şarkı yarışmasında temsil etmiş, temsil eden Klips ve Onlar grubunun bir üyesi olarak yarışmaya dahil edilmiştir. Fakat bir süre müzikal kariyerine başlamak istememiş ve arkeoloji eğitimine devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Hazırım isimli albümle dikkat çeken bir çıkış yapmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde hit olan Yalan şarkısını içeren Çapkın isimli albümünü çıkarmıştır. iki bin tarihinde yılın en çok satanı olan Elbette'nin ve iki bin iki tarihinde de Gamsız Hayat şarkısı eşliğinde yayınlanan Neden'in ardından Melek, Kırık Kalpler Durağında ve Milyonlarca Kuştuk albümlerini satışa çıkarmıştır. <coughs> Bu albümlerin dışında hazırladığı Sante Hier pour Aujourd'hui ve Aranjman iki bin on bir albümlerinde Fransızca, Aman Doktor albümünde ise Yunanca şarkılara yer vermiştir. Candan Erçetin müzikal kariyerinin yanı sıra çeşitli projelerde de yer almıştır. doksan dört tarihinde sunuculuk yapmaya başlamıştır. iki bin yedi tarihinde Candan Erçetin'le beraber ve Solo Şarkılar programının sunuculuğunu yapmıştır. iki bin beş tarihinde Yıldızların Altında müzikalinde başrol oynamıştır. Gölgesizler ve Kaptan Feza filmlerinin müziklerini hazırlamış ve yapımında görev almıştır. Bir dönem Galatasaray Lisesi'nde müzik öğretmenliği de yapmıştır. iki bin dokuz tarihinde Galatasaray Üniversitesi'nde diksiyon dersleri vermeye başlamıştır. iki bin on üç tarihinde Ünal Aysal tarafından Ümit Özdemir ile birlikte Galatasaray Başkan Yardımcılığına atanmıştır.
<coughs> Candan Erçetin iki bin on dört tarihinde Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande tarafından Fransız-Türk ilişkilerine yaptığı katkılar sayesinde Sanat ve Edebiyat Nişanı ile ödüllendirilmiş ve bunun yanında bugüne kadar çalışmalarıyla çok sayıda ödül kazanmıştır. Candan Erçetin bin dokuz yüz altmış üç ve doksan dört yıllarındaki kariyerinden bahsede-, bahsedecek olursak, İlkokulu Kırklareli'nde bitirmiştir. on bir yaşında İstanbul'a burs sınavına katılmış ve Galatasaray Lisesi'ni kazanmış, on bir yaşında ailesinden ayrılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde İstanbul Belediyesi Şan Okulu'na gitmiştir ve şan dersleri almıştır. bin dokuz yüz seksen altıda Norveç Oslo'da düzenlenen Eurovision Şarkı Yarışması'nda Türkiye'yi Klips ve Onlar grup bünyesinde Halley şarkısını seslendirerek temsil etmiş ve grup Türkiye'nin o zamana kadarki en iyi derecesini elde etmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde yine Halley adında bir albüm yayınlamıştır. <coughs> Candan Erçetin bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Fransız Kansonu ile tanışmıştır. bin dokuz yüz doksan tarihinde Eurovision Türkiye finallerinde Cihan Okan ile Daha Kolay şarkısını, doksan iki Eurovision Türkiye finallerinde ise Sinan Erkoç ile Kim Bilir Neredesin şarkısını seslendirmiştir. bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan sekiz tarihine gelindiğinde Candan Erçetin bir sonraki albümü için planlar yapmaya başladığını belirterek albümün yapısıyla ilgili olarak dünyada müziğin nereye gittiğini takip ederek yeni bir sound arıyoruz fakat çizgi fazla değişmeyecek. Kısacası benim çok severek söyleyeceğim şarkılardan oluşacak sözlerini söylemiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yeni albümün çıkışının sonbahar başlangıcına yetişmesini hedeflendiği ve beş şarkının tamamlandığı öğrenilmiştir. Yeni çalışmanın yayımlanması bin dokuz yüz doksan dokuz yılına yetişememiş ve iki bin yılına yetişmiştir. <coughs> Üçüncü Candan Erçetin stüdyo albümü Elbette bir Ocak iki bin tarihinde Topkapı Müzik etiketiyle çıkmıştır. Şarkılardan sekizinin söz yazımı Mete Özgencil tek başına gerçekleştirmiş, Candan Erçetin ise altı şarkının bestelenmesinde görev yapmıştır. bin dokuz yüz altmışlarda çıkan Güzide Kasacı şarkısı Unut Sevme tekrar seslendirilerek albüme dahil edilmiştir. Elbette Türkiye'nin çok satan albümler listesinde haftalarca bir numarada kalmayı başarmıştır. iki bin tarihinin sonunda bir milyon elli bin kopya satarak yılın en çok satan albümü olmuştur.
Müzik eleştirmenleri albüm için olumlu eleştiriler sunmuşlar ve çalışmanın şarkıcının kişiliğiyle bütünleştiğini, dinleyenleri farklı coğrafyalarda gezindirdiğini ifade etmişlerdir. Zaman Gazetesi'nden Abdullah Kılıç albümdeki Elbette, Dünya Durma ve Unut Sevme şarkılarının iki binlerin en çok dinlenen şarkıları olduğunu ifade etmiştir. iki bin dokuzda Elbette N T V'nin müzik jürileri tarafından iki binlerin en iyi Türkçe albümü seçilmiştir. iki bin bir tarihinde N T V'de Günlük Hayat programını sunan Candan Erçetin, yine bu yıl içinde Melih Kibar'ın anısına yapılan Yadigar albümündeki Sevdan Olmasa şarkısını söylemiştir. iki bin ikide dördüncü stüdyo albümü Nedeni Parfüm Kokan Diski eşliğinde Topkapı Müzik etiketiyle yayımlamıştır. Bu albümle birlikte Hazırım albümünden bu yana süregelen Mete Özgencil Candan Erçetin işbirliği son bulmuştur. Müzik eleştirmenleri Nedeni şarkıcının önceki çalışmalarından farklı ve riskli bulmuşlardır. <coughs> Bir önceki albüme adını veren Elbette şarkısındaki düz ve sade sözlerin bu albümün tamamına yayıldığını dik-, yayıldığına dikkat çekmişlerdir. Albümün hit olan çıkış şarkısı Gamsız Hayat'a klip çekilmesinin ardından Parçalandım şarkısına da klip çekilmiştir. MÜYAP albüme satış başarısı yakalaması sayesinde sertifika vermiştir. Neden'deki bazı şarkıların remixini içeren albüm ise iki bin üçte satışa sunulmuştur. Yine iki bin üç tarihinde şarkıcı Fransız şan-, şansonlarının modern düzenlemelerle seslendirdiği albümünü yayımlamıştır. Candan Erçetin beşinci albümünü Meleğin hazırlıkları bir önceki stüdyo albümü Neden'in yayınlanmasının ardından başlamıştır. Çalışmalar kapsamında yirmi beş şarkı ortaya çıkmış ve bunlardan on bir tanesi albüme dahil edilmiştir. En sonunda on yedi Haziran iki bin dört tarihinde Pasaj Müzik tarafından çıkmıştır. Böylece Melek, Er-, Candan Erçetin'in ilk albümünden bu yana çalıştığı Topkapı Müzik'ten ayrılmasının ardından farklı bir yapım şirketiyle çalışarak çıkardığı ilk albümü olmuştur. Melek'te yer alan Şehir şarkısında Ceza konuk şarkıcı olarak yer almıştır. Müzik eleştirmenlerine göre herkese seslenebilen şarkılar içeren albüm Türkiye'de Diyar, D and R'ın çok satan albümler listesine iki bin on, iki bin dört tarihinde bir numaradan giriş yapmış ve haftalar boyu zirvede kalmayı de, kalmaya devam etmiştir. MÜYAP albümün iki bin dört tarihin, tarihi içinde dört yüz altı bin kopya sattığını açıklayarak albüme altın sertifika vermiştir. Candan Erçetin aynı sene Beyazıt Öztürk, Ceza Nev ve Harem ile birlikte Fanta Gençlik Festivali kapsamında Türkiye'yi dolaşarak yirmi üç gün içinde on yedi şehirde konser vermiştir. Murathan Mungan için oluşturan saygı albümü Söz Vermiş şarkılarda yer alan Çember şarkısını seslendirmiş ve iki bin beşte Melek'teki çeşitli şarkılarının remixlerinden oluşan Remix beş albümü Pasaj Müzik tarafından çıkarılmıştır. iki bin beş tarih, iki bin beş tarihinde Beyazıt Öztürk ile Yıldızların Altında müzikalinde oynamıştır. Candan Erçetin hakkında ve albümleri ve kariyeri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.